Murat, kapı çalıyor oğlum. Bir zahmet bakıver.
Tamam annem, baktım. Esra, yine ne var? Ne istiyorsun?
Aşk olsun. Bebeğin annesini böyle mi karşılıyorsun Muratçım? Hı?
Ya.
Annem yok mu?
Pardon annem derken?
Yakında evleneceğimize göre Hayriye teyzeye anne demeye başlasam iyi olur değil mi Muratçım?
Esra, bence dereyi görmeden paçaları sıvamasan çok iyi olur.
Ne yani? Evlenmeyecek misin benimle? Karnımda bebeğini taşıdığımı unutuyorsun galiba. Babasız mı büyüsün bu çocuk?
Kimmiş oğlum?
Benim Hayriye anne Esra.
Hayırdır kızım?
Hayır anneciğim hayır. Hem de çok büyük bir hayır değil mi Muratçım?
Oğlum sen gelsene benimle. Murat ikide bir bu kız niye böyle geliyor oğlum buraya?
Ne bileyim anne ya.
Ne demek oğlum ne bileyim? Sen bilmeyeceksin de ben mi bileceğim? Niye geliyor böyle?
Bana alışsanız iyi edersiniz anneciğim. Çünkü torununuzun annesi olarak beni daha çok göreceksiniz.
Torunum mu?
İşte böyle Hayriye anne. Ya çok özür dilerim. Size bunları anlattığım için çok utanıyorum ama siz sordunuz diye anlattım.
Ağlama kızım. Kabahat sende değil. Kabahat benim oğlumda.
Ya inanın bana ben böyle olmasını hiç istemezdim. Ben telli duvaklı gelin olduktan sonra size bu müjdeli haberi vermek isterdim ama olmadı işte. Kısmet değilmiş.
Esra, evlilik evlilik deyip durmasana. Anlamıyor musun? Ben evlenmeyeceğim seninle.
Ne demek evlenmeyeceğim oğlum? Bu bebek ne olacak? Babasız mı büyüyecek benim torunum? Çocuk için evleneceksin.
Anne, o çocuğun benden olduğu bile belli değil.
Nasıl benden şüphe edersin Murat? Tamam. Evlenme benimle. İstemiyorum. Ben bu çocuğu tek başıma da büyütürüm. Ama sakın namusuma laf etme benim.
Çok ayıp bu yaptığın Murat. Bir hata yaptın, ikinci bir hatayla bu hatanı düzeltemezsin. Çocuk için evlenmek zorundasın oğlum.
Ama anne.
Bu bebek babasız doğmayacak Murat. Sana son sözüm budur.
Tuğçe. Tuğçe bir dakika konuşabilir miyiz? Ya Tuğçe, bak Esra'nın hamile olduğundan falan haberim yoktu benim. İnan bana.
Murat, bu nasıl bir sorumsuzluktur? Kızı bırakıp kaçıyorsun. Hem de hamile bırakıp kaçıyorsun. Sana inanmıyorum. Bu nasıl bir terbiyesizlik Murat?
Bir tanem, benim kimseyi bırakıp kaçtığım falan yok. Bak, o beni aylar önce terk edip gitti. Şimdi de ortaya çıkmış hamileyim diyor. Lütfen inan bana.
Sana inansam bile ortada senin çocuğuna hamile bir kadın varken hiçbir şey olmamış gibi davranamam Murat. Bunu benden bekleme. Bak Murat, biz Ki artık biz diye bir şey kalmadı. Bir daha görüşmemeliyiz. O yüzden lütfen bir daha karşıma çıkma.
Tuğçe, bak tamam. Sana söz veriyorum bir daha karşına asla çıkmayacağım. Üstüme ne düşüyorsa yerine getireceğim. Gidip bebeğime sahip çıkacağım. Ama şunu bil ki seni ben çok sevdim. Hem de çok sevdim. Ve ömrümün sonuna kadar da öyle olacak.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın Melahat Hanım.
Günaydın ablacığım.
Bakın ne aldım.
Aa ne güzel deodorant.
Aa! Sinan ne yapıyorsun? Bu deodorant falan değil. Bayıltıcı sprey.
Bayıltıcı sprey mi?
Evet.
Neden aldın ki böyle bir şey abla?
Evladım güvenliğim için aldım. Bin türlü müşteri biniyor taksiye. Hırlısı var, hırsızı var. Kendimi korumak için yanımda olması lazım böyle bir şey.
Bu hiçbir işe yaramaz Melahat Hanım. Taksicinin gerçek silahı levyesidir. Kavga mı çıktı, kapacan levyeyi, dalacan kavgaya.
Abicim, bizim en büyük silahımız efendiliktir. En büyük delikanlılık efendiliktir.
Aferin oğlum benim.
Aa Osman abi geldi.
Aa, buyurun Osman Bey.
Merhabalar.
Merhaba Osman Aga.
He Osman emice, bu gece haberlerde seyrettik. Sen tatanik matanik olmuşsun, doğru?
Kızdırma beni, yalattırırım şimdi yumruk ha.
Oğlum, satanik değil, Titanik, Titanik. Osman Aga, kedi ister misin? Sana kedi getireyim. Yalnız tekir mi getireyim, sarman mı getireyim? Ortaya duble Van kedisi mi yap?
Ya kafanı kıracağım şimdi ha. Bir çarpacağım göreceksin ha. Ha.
Tamam abi tamam, sakin ol sen.
Ha.
Aa.
Miau, Osman Aga miau.
Ya Sinan ne yapıyorsun? Bırak koskoca adamla alay edilir mi? Ne ayıp şey.
Abi hakikaten ben de gördüm seni dün gece televizyonda ya.
Ya hakikaten ben de gördüm. Ne yapıyordunuz o barda Osman Bey?
Efendim şimdi kızın mı var derdim var. Şöyle bir şey. Dilek rock şarkıcılığına başlamış. Biz de gittik Safiye'yle onu kurtarmaya gittik oraya yani, anladın mı?
Osman Aga, yalnız saçları çok yakışmıştı ha.
Ne yapalım be Sinan, tebdili kıyafet yaptık işte, ne yapalım?
Uy beleş parfüm.
Dur!
Aa!
Uy uy gözüm yanay, gözüm yanay.
Ali Kemal ne yaptın be çocuğum, o parfüm değil be.
Aman be!
Uy yanay yanay.
Yıka şu yüzünü.
Ne beleşçi adamsın. Beleş mezar bulsan atlayacaksın içine de.
Kalk temizleyelim şunu, hadi yürü.
Yaktı gözümüzü ya.
Hayret bir şey ya. Ay şunu ben çantaya koyayım da en iyisi.
İyi olur vallahi.
Yarabbim.
Aa, Nuri Aga geldi be.
Nuri Aga mı?
Nuri Aga.
Nuri Bey mi
Nuri Baba geldi.
Aa, bakmaz be. Ben Nuri Aga.
Ya niye geldi bu adam?
Bakalım Melahat Hanım.
Ben sizi götürürüm tamam hadi.
Açamıyorum gözümü.
Vallahi ben yanıyor.
yavaş yavaş
Ay ölüyorum.
Sol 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 isto.
Geldik. Ay Nuri Beyciğim ya. Niye geldiniz hasta hasta buraya? Ay gözüm için.
Evet Nuri Baba ya, ne işin var burada senin?
Canım bana bir şey olmaz merak etmeyin Melahat Hanım da. Sizin neyiniz var, ne oldu?
Önemli değil baba. Ali Kemal'in bir lüzumsuzluğu işte, boş ver.
Nuri kardeşlik. Mert'ten haber var mı?
Yok be Osman, yok.